Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bu videoda bu kinematics konusunda değineceğimiz son metot olan aslında ani dönme merkezinden bahsedeceğiz. Genellikle böyle kaymanın olmadığı işte tekerlekli sorularda falan işimize yarıyor. Önemli bir şey. Bundan da bahsedelim hızlıca. Çok aslında zor bir şey yok. Tabi bundan sonra bir de bir bağlı hareketle alakalı bir kısım daha var. Ona da değineceğiz ama şimdi şöyle yapalım ilk başta. Onları boş verin. Ya herhangi bir cisminiz var uzayda şöyle. İşte şuraya A noktası dediniz. İşte şuraya B noktası dediniz. Şimdi biz biliyoruz mesela neyi biliyoruz? Relative Motions'da yazdık. Yani A'nın hızı eşittir. Nedir işte VB artı neydi bu? VAB'ydi ama biz onu nasıl yazıyorduk? Yani açısal hız çarpı cross product R R A, şöyle vektör tabunlar koyalım. R A B, yani A'nın B'ye göre konumu aslında. Yani şunun hızını biliyorsam bunu da relatif olarak bilirim. Ondan bahsediyoruz, değil mi? Şimdi bunları biliyoruz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Bu hayali tabii. Bir nokta alın uzayda. İşte şurada bir yerde bir noktanız var. Bu nokta öyle bir nokta ki burada sizin anlık olarak hızınız sıfır arkadaşlar. Yani nasıl oluyor o zaman böyle bir şey? Ondan bahsedelim. Şimdi şöyle diyebiliriz ilk başta. Şimdi şu eşittir diyelim. Tamam mı? Ya buraya da ne yazalım? Ya kitapta IC yazıyor ama IC yazalım biz. Şöyle IC yazalım. Bu da aslında eşittir arkadaşlar. VA veya sonuçta buna göre relatif olarak yazacağım arkadaşlar. Şununla şunun arasındaki relatif hız ilişkisini yazacağım. Yazalım. O zaman ne olur? V V IC yazıyoruz. IC artı neydi? Omega şey bölü bölü diyorum. Cross product R A I C değil mi? A'nın IC'ye göre. Şimdi ben ne dedim daha demin? IC'deki yani anlık dönme merkezindeki hızım 0. Ya bunu anlatacağım neden olduğunu. Şimdi bu 0 oldu. Bu gitti. O zaman ben ne olarak bulurum? Ya da B için de yazabilirsiniz. Yani VB eşittir VIC işte artı omega cross product R R B IC şeklinde de yazabilirsiniz. Tabi buradaki IC'm gene 0 olacak. Çünkü orada hızım 0. Yani ne demek istiyorum aslında? Siz bir noktanın anlık dönme merkezini bulursanız diğer bölgelerdeki yani diğer noktalardaki işte şuralardaki şuralardaki hızları rahatlıkla bulabilirsiniz. Bu dediğim gibi bu IC yani geometrinin içinde de olabilir. Hani dışında da olabilir. Yani önemli değil. Bu hayali bir şey zaten.
Açılımı neydi? Instantaneous Center of Zero Velocity diye yanlış hatırlamıyorsam öyleydi de tam emin değilim. Şimdi peki bu nasıl oluyor? Şuna şöyle inceleyelim. Peki nerelerde oluyor bir de? Hani onlara da bakalım. Şimdi birinci olarak şöyle bir durum var. Şöyle kalemimi değiştireyim. Ne olsun? Mavi olsun. Arkadaşlar gene şöyle bir geometriniz var. Ve işte şurada bir A noktanız var gene. İşte B noktanız var. Ve bu noktalardan hızlarınız şu şekilde. Bakın şu şekilde. Şimdi şöyle bulabilirsiniz. Genelde önemli bir nokta. Mor renge geçiyorum. Arkadaşlar hızları, bunlar hız bu arada. İşte V A noktasının hızı, işte VB'nin hızı bu noktaların. Nasıl bulabilirsiniz? Arkadaşlar bu hız bileşiğinden şöyle dik çizgiler çizeceksiniz. Bakın şöyle. Tamam mı? Buna da dik olacak bir şekilde. Bakın şu kesiştiği nokta benim IC. Yani bu noktada benim hızım 0. Yani ne demek istiyorum? Ben zaten fark ettiyseniz bakın bu yöne çevirmeye çalışıyor tam dik olarak. Bu da bunu dik olarak bunu çevirmeye çalışıyor. Aslında şurada anlık olarak hızım benim 0. Biz bu şekilde şeyi bulabiliriz. Adını siz söyleyin. Anlık hızın 0 olduğu noktayı bulabiliriz. Yani anlık olarak hızı dedim, son bir kez daha söyleyeyim, önemli. Yani anlık hızın 0 olduğu nokta niye önemli? Bakın şu relatif denklemi ben aslında sadeleştiriyorum. Yani A'nın B'ye göre yazmıyorum da mesela A'nın IC'ye göre yazıyorum mesela denklemi. O zaman bakın şuradaki denklem oluyor mesela. Burada IC'yi sıfırlıyorum. Sıfırladığım zaman ne oluyor o zaman? İşte VA eşittir işte omega çarpı R A IC. Şöyle yazamadık. IC. Bakın bu şekilde bulabiliyorum. Veya aslında bildiğimiz dairesel cisimlerin hani ilk konuda bahsettiğimiz hız formülünü elde ediyorum. Şimdi bir diğer bir şey daha var. Olay daha var. Peki şöyle bir şey olursa ne yapacağız? Böyle çakışmayan, bu çizgilerin çakışmadığı bir senaryoyu inceleyelim. Yani şöyle bir senaryo var. İşte A, B. O zaman şimdi ne yapmamız lazım? Yani bu arada şöyle yapalım. Bunlar şöyle aynı hizada olsun arkadaşlar. Şimdi sebebini açayım çünkü öbür türlü çakışacak. Şöyle yaptım. Şimdi burada yapmam gereken şu aslında. Gene dik bileşenleri çizdim. Bakın ikisini de eş, aynı. O zaman şimdi şöyle mesela şuraya alırsam ne olmasını beklerim. Bakın bu noktaya göre nereye dönüyor? Bu tarafa dönüyor. Bu tarafa dönüyor. Olmadı. Lakin ben şöyle yapsam, tam şu ortada bir yerde alsam mesela şöyle bir yerde alsam, işte şuna dedim ki 4V, buna da 2V dedim. O zaman ne olmasını beklerim? Şuranın 2 oranlı, şuranın da 4 oranlı olarak K yapalım. Şu şekilde tam şurada IC'min olmasını beklerim. Burada anlık hızım 0. Başka ne var? Mesela aynı doğrultuda olabilir. Gene şöyle bir cisim.
Şöyle yapalım. A, B. Tabii bunlar vektör olduğu için şöyle büyüklükleri oluyor tabii gösterirken de. VA işte buna 4V diyelim gene. Buna 2V diyelim. Bu sefer ne yapacağız arkadaşlar? Bakın bu sefer mantıken hayal edin arasında olamayacak değil mi mantıken? Yani ne demek istiyorum? Kırmızıya geçtim. Şu. Tabii çizebilirsek. Bakın değil mi? Şurada bakın burayla çakışıyor. Yani aslında burada bir geometri yapıyoruz. Burası da ICM oluyor. Yani bu noktalarda benim anlık hızım sıfır olmuş oluyor. Ben şimdi bir tane soru hazırlayayım hemen kitaptan. Bu arada başka bir kitapta söyledim. Bu da şeyin Hibbler'in şeyi dinamik kitabı. Şimdi ondan da birkaç soru bakayım dedim. Şimdi onunla şöyle basit bir soru hızlıca yapalım. Bir de şeyden bahsedeceğim. Yani neyse o konuya geçince söyleriz. Ben hemen o zaman soruyu uzatmayayım. Soruyu hazırlayayım. Devam edelim. Evet arkadaşlar şimdi hızlısından bir soru yazdım ki temel yani basit problemler olarak hemen mantığını anlamamız için. Şimdi arkadaşlar böyle bir soru var. Tekerlek işte böyle V A, yani A noktası şu aşağı doğru gidiyor. B de işte değil mi, bu tarafa gidecek. C'nin bana hızını soruyor. Ben bu soruyu relative motion'da yaparım. Ama bir de anlık dönme merkezi yaklaşımımıza bir bakalım. Şimdi şöyle farklı renge geçeceğim. Burası VB idi. Değil mi? Bu tarafa gitmesini beklerim. Burası da VA zaten. VA. Biz ne demiştik? Şöyle demiştik. Buna dik böyle hayali bir çizgi çizin. Şöyle hızlara. Ve bunların çakıştığı nokta benim IC aslında. Değil mi? Burada bir sıkıntı yok. Bakın IC'yi hemen buldum burada. Kolay soru olduğu için sıkıntı değil. Bakın şurası şimdi 4 metre olur. Şura 5, 4, 3 metre. Şimdi bunları bulduk. Tamam, çok güzel. Şimdi ilk başta ben bir burada açısal hızı bulsam iyi olacak. Nasıl bulacağım? Şöyle bir denklem yazacağım. VA eşittir V IC artı omega cross product R. Burası ne olacak? A bölü, yani A'nın IC'ye göre arkadaşlar. A'nın IC'ye göre. Burada zaten IC 0. Bakın buradan kurtuldum çok rahatlıkla. VA nedir arkadaşlar vektör olarak? Aşağı doğru bakayım soruya da teyit edeyim. Doğru. Eksi 6 metre bölü saniye J olacak ama burası. Eşittir. Şimdi şu matrisi bir oluşturalım şurada. Şimdi burası I, J, K matrisimi oluşturdum. Şimdi değerlerini yazalım. Şimdi bunun ben diyorum ki işte tabii şeyi belirtmedik, koordinatları belirlemedik. X ve Y dedik buralara. Bu yönde dönerse ben baş parmağım yukarı olduğu için burası Z eksenim olmuş olması gerekiyor. Pozitif. Yani 0, 0, omega değil mi bu döndüğü şey yön. Şimdi konumlara bakalım. Şimdi A'nın IC'ye göre konumu arkadaşlar. Şimdi A'nın IC'ye bakın dikkat edin. A'nın IC'ye konumu. O zaman ne olmuş oluyor mesela burada?
Yani şöyle diyeyim. Yani A noktasının IC noktasına göre eksi taraf değil mi? Yani IC'yi 0 kabul ettiğimizi düşünün. Eksi 3 metre. O zaman şimdi şeyler aynı zaten. J'ler aynı. K'lar K da yok. O zaman burası ne olacak? Eksi 3 olacak. Hemen bunu bir çözelim şurada. Değil mi? Şuraya kapıyorduk. 0 zaten 0 i. Eksi koydum buraya. J'yi kapıyordum. 0. Şöyle yapalım. Dur. 0 0 eksi değil mi? Bir de eksi oldu. Artı 3V oldu burası değil mi mantıken? Şöyle düşüneyim, kafam karıştı ama. Eksi koyduk. Bir de şuradan eksi var. Aynen doğru. J artı burada 0K zaten. O zaman buradan ne çıkıyor? Eksi 3 omega. J tabi bu. J eşittir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Eksi 6 J. O zaman omegam neymiş? Eksiler götür zaten. 2 rad bölü saniye aslında. Radyan bölü saniye. Bakın bu şekilde ben şu anda neyi buldum? Omegamı rahatlıkla buldum. Peki bitiyor mu? Bana neyi soruyordu? C'nin, yani şu orta noktadaki C'nin hızını soruyordu. Ya ben omega'yı bildikten sonra gerisi teferruat değildi yani zaten. Teferruattır. Nasıl oluyor doğrusu bilmiyorum. Önemli değil yani, kolay. O anlamda demek istedim. Hemen yazalım. VC eşittir. Şimdi C'ye göre yazacağım ya arkadaşlar. Ne yapabilirim? V I C'ye göre değil mi? Ha, burada şöyle de yapabilirsin arkadaşlar. Yani B'yi bulup B'den de C'yi yapabilirsin ama gerek yok yani zaten. Artı omega cross product R A bölü A, A demişim ya, C. C'nin IC'ye göre konumu. Şimdi IC burada 0 zaten. Bunu biliyorum. VC'yi arıyorum. Evet. Şimdi burada bir şey var. Adını söyleyeyim. Matris yapacağım gene. Şimdi I, J, K'yı yazdım. Şimdi burada ben biliyorum, buldum. 0, 0, 2. Yani neymiş arkadaşlar? Bu tarafa doğru doğru kabul etmişiz. Yani böyle dönüyor. Şöyle dönüyor. Şimdi konumlara bakalım. C'nin IC'ye göre, bakın C'nin IC'ye göre, IC'yi ben 0 kabul edersem, şimdi şöyle burada bir trigonometri daha şey yapacağız. Şöyle. Şimdi şurası 1,5 1,5 metre olur değil mi? Şurada tam ortadan bölmüş. 1,5'a 1,5 metre olur. Ya burası 2 metre 2 metre ayrılır. O zaman bakın IC'ye göre C nerede? X'te eksi 1,5. Eksi 1,5. Bu arada milimetre metre değil mi ya? Aynen metre.
1,5 metre. Tamam, metreleri yazmayacağım. Y'de peki durum ne? Bu da Y'de eksi eksi 2 metre. Zaten K'da bir değerim yok. Şimdi hemen bunu bir alalım. Şöyle. Şurayı kapadım. Şimdi 0. Şöyle yapalım. 0. Eksi eksi artı yaptı. Artı 4 metre yapar. 4 metre. Eksi koydum. Şimdi J'yi kapattım. Şuraya, bunu hep unutuyorum ya. Şuraya vektörümü koymam lazım. Eksi. Burayı kapattım. 0. Eksi eksi artı 3 metre yaptı. J yaptı. Artı dedim. Şimdi K'yı hesaplayalım. K'yı şöyle yapacağız. Tabii 0 olacak zaten burası. O zaman ne olur? 4 şu metre tabii şey olacak arkadaşlar. Yani şunları silelim burada da. Çünkü artık hızla geçtiğimiz için, metreyle şey çarptığımız için radyan bölü saniyeyi. Neyse 4i eksi 3j. Bakın şeyi buldum. Hızı C'nin vektör olarak hızını buldum. Aslında temel mantık bu şekilde. Ve bunun büyüklüğünü de bulursunuz değil mi arkadaşlar? Hani şu V eşittir kare artı Vy kareden. Siz bunun hızını rahatlıkla bulabilirsiniz. Zaten 5 olması lazım. Şöyle VC yapalım. 5 metre bölü saniye bakın. C'nin konu şeyine anlık dönme merkezini kullanarak C'nin hızını da aslında bu şekilde buluyorum. Şimdiki konumuz ise yani rolling without slipping diye geçiyor. Yani kaymadan dönme konusunu geçiyor. Ben burada teoriden şeye bahsetmeyeceğim. Çok hani gerek yok. Basit bir şey zaten. Şöyle anlatayım. Kalemimizi de yeşile alalım. Şöyle bir düzlemimiz var. Tamam, burada bir işte tekerlek gibi bir şey var. Böyle tekerleğimiz var. Tamam, çizebilirsek. Bakın şöyle bir şeyimiz var. Ve bu tekerleğin işte bir G noktası var. Nokta, yani merkezi, yani dönme merkezi. İşte şu noktaya gelmiş mesela. Bu noktaya gelse benim formülüm şu aslında: V eşittir. Şöyle skaler çalışalım. V eşittir R çarpı omega, A eşittir açısal ivme. Yani şöyle R çarpı açısal ivme olarak ya zaten bildiğimiz şeyler bunlar. Ama burada biz neyi anlıyoruz aslında? Arkadaşlar bu mesela şöyle söyleyeyim size. Şimdi tabii koordinatlar sistemi çizmedim. Hani hızlı kaba soru üzerinden anlatmayı düşünüyorum da o yüzden çok üstelemiyorum. Şurası R olduğunu düşünün. Ya bu işte belli bir açısal hızla döndüğü zaman arkadaşlar bu G noktasının hızı V işte yani bu formülle bulunuyor. A'sı da bu şekilde bulunuyor aslında. Aynı şekilde.
Temel mantık bu. Bu arada şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Burada ivmelerden bahsetmedik çünkü şöyle bir şeyimiz daha var. Onu bak bahsetmedim. Atladım. Şöyle bir şeyimiz var. Ben şöyle bir şey yapamam. Yani bir saniye. Yani benim ivme formülüm neydi? Uzun uzun işte. Neyse yazalım şuraya. A'ya göre yazalım. IC artı alfa çarpı R A, biraz yakınlaşalım. Ya bunlar hep vaktimi alıyor ama yapacak bir şey yok yani maalesef. Buralar biraz karmaşık. Yani aslında zor tarafları buralar yani. Eksi. Aslında zor değil hani anlatması uğraştırıyor. Şeyim bitti. Bir saniye. Heh. R A I C. Bakın şöyle yapalım. Bu şekilde ben buluyordum ya. IC'deki ivme hakkında bir bilgim yok. Yani ben bunu eleyemiyorum arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Hızı sıfır olabilir. Mesela ben şöyle düşün. T0 anda bir kuvvet etki etmeye başladı. O anda bir kuvvet var. Hızım yok ama ivmem var. Yani F eşittir m'adan bir ivmem var mesela, değil mi? Aslında mantık o şekilde. Bu yüzden burada ivmelerden bahsetmiyoruz. Genelde hız üzerinden gidiyoruz. Ben evet şeyde kalmıştım. Şu noktada kalmıştım. Şimdi burada önemli şey söylemedim tabii. Şöyle farklı renge geçtim. Arkadaşlar burada öne bilmeniz gereken nokta şu. Şu tam temas yüzeyi. Bunun tabii kanıtı var ama yani ne kanıtı var? Ben şimdi G'nin hızını bulmayı öğrendim, değil mi? G'nin hızını bulabiliyorum. Neydi G'nin hızı? Şöyle yapalım. G yapalım. Değil mi? Neymiş? Bunun yarıçapı çarpı açısal hızı. G merkezin yani. Peki ben şuraya C noktası dersem, tamam mı? Ne olacak? VC eşittir VG artı omega çarpı R C G. Şöyle yaptık. Değil mi? Buradan şimdi şöyle bir şey çıkacak arkadaşlar. Vektör olarak işlem aldığınız zaman işte bu VG yerine şunu yazdığınız zaman şu çıkacak. Sonucu söylüyorum. VC 0 çıkacak. O yüzden biz buraya ani dönme merkezi de diyoruz yani. Bunu anlatmak istedim. Şunu da şöyle yapalım. Yani mantık burada bu şekilde. Yani bunu bir tane soru üzerinden hızlıca anlatmak isteyeceğim. Ben o zaman soruya hazırlayayım. Sonra hemen hızlıca ona bakıp devam edelim. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir soru var. Ben hemen şuraya koordinatlarımı koydum. X, Y dedim. Dairenin dışı da dış, yani baş parmağım geldi eksende Z dedim. Şimdi aslında bu soruda şöyle bir şey var. Bu işte şu şekilde dönüyor. Böyle topaç gibi şu ip de şöyle gidiyor. Tabii tam şu noktada burası aslında IC'miz arkadaşlar. Burada kaymadan dönmemiz var. Yani anlatmıştık burada hızın neden sıfır olduğunu no slipping condition'da. Bunu anlatmıştık. O zaman bana A noktasının hızını soruyor. VA eşittir V IC artı omega çarpı R A IC. Bunu yazdım.
Şimdi burada IC 0 zaten. VA'yı arıyorum. VA eşittir. Şimdi burada bir matris yapacağız. I, J, K. Tamam mı? Burası 0, 0. Bakın bu yön pozitif kabul ettim. 2. Şimdi R, A ile IC arasındaki mesafe nedir arkadaşlar? Yani A'nın IC'ye göre eksi değil mi bir kere? X de eksi. Buralar 0 zaten. Eksi kaç peki? Kaç dedik? 200, yani 0.4 metre yapar. Tamam mı? 0.4. Şimdi buradan hesaplayalım. 0 I eksi ah kafam yandı. 0. Şurası 0. Eksi eksi artı yapar. 0.8 yaptı. J. Burası da 0 zaten. Şimdi o zaman ne olur? Eksi 0.8 şöyle pardon. Ha, doğru. VB şey VA VA yazamıyorum. VA eşittir 0.8 J olarak buldum. İvmeyi isterse ne yapacağım? İvmeyi de biliyorum zaten nasıl yazacağımı. İvme neydi burada şeyde? Alfa çarpı R idi. Burada tabi IC'yi 0 yapamıyoruz. Yani şeyini. Şöyle yapacağız. Şurasına G noktası diyeceğim. G noktası. Şimdi G noktasına göre I şey şöyle yapacağım. G artı açısal ivme çarpı R A G şöyle. Değil mi? Bir de ne vardı? Eksi diyorduk. Omega kare R A G idi. Bakın bunu yazdık şöyle. Şimdi ne yapacağız? Burada tabii formülleri yerine yazacağız. Çok uzasın istemiyorum arkadaşlar. Bunu da siz yapın. Ne yani? Şimdi ben bakın şöyle hatta kalemi kaybettim. Heh. Şurası G aslında. Bakın bunu alıp hesapladım, buraya koydum. Şimdi AG'yi biliyorum. Bunu vermiş zaten soruda. Bunu da bulursunuz arkadaşlar değil mi? A'nın G'ye göre eksi 0.2. Bunu da bulduk. Yani şey pardon vermiş soruda. Bu da aynısı zaten. Bunu hesaplayınca buradan bir değer okuyacaksınız. Bu şekilde de ivmeyi bulacaksınız. Aslında temel mantık bu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda neyse söylemeyeyim. Bir sonraki videoda <laughs> görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.